Evet sayın seyirciler, VTR'lerimizi izledik. Şimdi sözü dünyanın merak ettiği adam Hilmi Kazmıkçı'ya vereceğim. Ama önce reklamlar.
Ne reklamı acaba ya? Sen Büyük Hilmi'nin önüne, sonuna, arasına hangi hakla reklam alıyorsun sen? Sponsorun musun sen benim? Bakayım. Yo, değilsin.
Yayın politikası. Bir de böyle düşün.
Allah Allah.
Ya bırak. Dizilerde de aynen böyle yapıyorsunuz. Önce jenerikten sonra dayıyorsunuz reklamları. Seyirci kaçıyor. Sonra reytingler niye düşük? Niye düşmesin? Sığdırdıklarım.
Abi işler güçler mi? Burası. Allah Allah. Bunları konuşacak zaman mı? Kardeş payı konuşmamızı yapalım, dağılalım artık ya. Yani bu programı, bu canlı yayını cumartesi yapalım dediler. Ben ona bir şey dedim mi? Demedim. Cumartesi bizi kim izler lan?
Nereye bakıyorsun oğlum? Reklamlar var lan şu an.
Ha? Sonuçta hanımefendi işini yapıyor yani. Ya tekrar merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Saygı duyuyorum. Ay. Elinize
Metin abi! Bizi unutma abi. Yayında bahsedecektin yani.
Oha oğlum ya. Canlı yayında şimdi mafyayı mı övelim yani? Hapis. Ha. Aman be.
Yok ya. Becerebildiğimiz tek şey şarkı söylemek. Ne mafyası, ne zabıtası. Bunu anladık ve bir grup kurduk. Boy band.
Oğlum size kim şarkı söyletir lan?
Ben kirvem ben.
Baktım bebeler rezil olacak, kol kanat gerdim. Divrikteki tarlamı satıp albüm çıkarttım biçarelere. Çok satmadım ama ekstralara, motivasyon toplantılarına falan gönderiyorum. Bunlara bakıp bakıp dünyada neler varmış ya diye hallerine şükrediyorlar biliyor musun? Kendilerini iyi hissediyorlar, motive oluyorlar. Sıradaki hedefim de şu tombula solo albüm yapmak kardeşim, yes.
Patlatalım mı bir tane?
Zaten Metin abi işareti verince dalacağız biz arkanıza. Şovumuzu yapacağız.
Ne de geç, ne de geç.
Yemin ediyorum ben böyle dokunaklı film daha izlemedim. Petrol bitiyor. Bütün pompacılar işsiz kalıyor. Ben böyle dünyanın, böyle adaletin ta... <laughs> Kız Neşe, az sokul da öpüşüğü gibi yapak da ağladım belli olmasın.
Ya ne diyorsun be manyak? Oy bir şey desene ya, neler diyor baksana.
Bir şey diyen kartal ısırmaz hayatım. Ama kartal ısırmazken daha tehlikeli olabilir. Yer değiştirelim. Gel. Gel buraya.
Ay anam anam, siz çıkıyorsunuz mu? Çünkü bir tek çıktıkları oy der o sana. Ondan daha önce hiç duymadık. <laughs>
Feyzam tamam şey yapmayalım şu sonra konuşuruz onu. Turgut abi bir şey söylesene.
Beni karıştırmayın kardeşim.
Turgut sen şimdi neye kızdın? Allah aşkına neye kızdın sen ya? Ya Turgut <laughs> Allah Allah yıl olmuş 2022. Tadını çıkar bu oğlum. Neyin var senin Turgut ya biraz sakin ol.
Hırbolar. Yıl olmuş 2022, petrol bitmiş, dünyaya huzur ve mutluluk gelmiş ama anahtar işi de bitmiş. Herkes manyetik kart kullanıyor anasını satayım. Çilingir Turgut ne yapsın ha? 2-3 senedir aç bilaç, işinize geldi mi Turgut neyin var? Ebenizin...
Mahalleli bayağı formunda bugün. Annem nerede?
Reklamlar çıkışı 20 saniye.
Susun! Susun! Yengeniz konuşacak. Tahsin bırakma abinin elini. Tut Sezai'nin elini. Sendeyiz hayatım.
Yok bir şey canım. Biraz susarsanız çocuklarım konuşacak.
Hepimiz sizinle gurur duyuyoruz. Bravo!
Son 10 saniye.
Şerif abi, itlik bunun neresinde söyler misin ha?
Oğlum onlara özgüven yükledim ki konuşurlarken hata yapsınlar. <laughs> Ya böyle itlik mi olur? Yumuşadın sen iyice ya.
Tarık o değil de. Oğlum sen son 7 senede bambaşka biri oldun ya. Bakayım.
Ya.
Vallahi bakacağım dur.
Lütfen sessizlik. Reklamdan çıkış 3 saniye. 3, 2, 1, gelin.
Evet.
Bu özel programımız için hazırladığımız belgesel ile dünyaya barış ve mutluluk getirmiş tamamı yerli Tahsin isimli borla çalışan motora yakından bakma fırsatı bulduk. Mucitleri, yatırımcısı ve icatta emeği geçen herkesin hikayesine tanıklık ettik. Şimdi son olarak eklemek istediğiniz bir şey var.
Var.
Buyurun.
Yalnız bakayım. Yakın kamera hala sizde. Bana dönsün, öyle gireceğim söze. Genel planda heba olmasın sözlerim. Hilmi yakın sever. <laughs> Şöyle kenara çekildim biraz. Hadi ilerle ilerle. Kadrajda bir tek ben olacağım.
Ulan bir saattir uslu uslu nasıl durdu şaşırmıştım zaten.
Evet. Kanlıca'daki petrolün sahibi olduğumda...
Evet. Geçti, geçti, geçti artık.
Büyük Hilmi petrolcü oldu. O artık en büyük Hilmi oldu dediler. Petrolü petrolle bitireceğim kimsenin aklına gelmedi. İcadımız tahmin ettiğimden çok daha pahalıya patladı. Ben de ne yaptım? Tüm parayı Kanlıca'daki petrolden gelen parayla finanse ettim.
Böylece Times dergisine kapak oldunuz.
Asıl mahalleliye kapak oldum. Mahalleliye. Tamam. <laughs> Bir de bizim petrol güncülerime.
Zaten Times dergisini satın aldıktan sonra kapak oldu. Yani bir nevi kendi reklamını yaptı. Çarpıtmazsak.
Evet.
Evet.
Bu ikisi benim yanıma gelip ya dediler bizim parada pulda gözümüz yok. Ben de ne yaptım? İcadın patentini kendi üstüme aldım. Bak fazla değil ha. 3 senede dünyanın en zengin insanı oldum. Geçen yaz Bill Gates'le komşuyuz. Kapısını çaldım. Ya dedim Bill şu çocuklara söyle müziğin sesini çok açıyorlar. Sorry dedi. Whatever, whatever dedim. Al dedim şu bilgisayarı format at bunu dedim. Adam bana böyle büm büm bakıyor. Bunlar çok zengin olduğu için format mormat bilmiyor. Bunlar bilgisayarları şişince atıyorlar, yenisini alıyorlar.
Evet, evet. Peki Mucit kardeşlerin söylemek istediği son bir şey var mı?
Bana ne kadar teşekkür etseler az. Ben onların yerinde olsam nefesimi hiç boşuna harcamam. Bu program bitene kadar sürekli bana teşekkür ederim. Sürekli ama.
Tabii. Milyonların önünde Hilmiciğime çok teşekkürü bir borç bilirim.
Bak, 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 bak. Beni kızdırmaya çalışıyor. Çok da başarılı kerata.
Neyse, en son buradan son olarak eski petrol zengini, yeni makam şoförüm Halim Bey'e, eski petrol zengini, yeni bahçıvanım Ziver Bey'e, eski petrol zengini, yeni çeşnici başım Asım Bey'e, eski petrol zengini, yeni işsiz Serdar'a selamlar. <laughs> Ben bu Serdar'ı hiç sevmiyorum ya. Petrol günü de çağırmayın dedim. O yüzden ona iş vermedim.
Aslında bu motorun asıl mucidi, isim babası olan Tahsin Özdemir'i anmalıyız. Babamızla bizim aramızdaki tek fark bizim daha inatçı olmamızdı. Babamızın icadını tamamladık ve artık babamıza son evlatlık görevini yapma vaktimiz geldi. Şu anda tüm Türkiye, yani 120 milyon insan bizi izliyor. Seyirciler hazır mıyız? Tahsin Özdemir'in ruhuna El Fatiha. Ulan ne hayırlı evladım ya. Yani cami yaptırsam herhalde bu kadar sevaba giremezdim, bilemiyorum yani. 120 milyon Fatiha ne demek lan? Ha? Galiba babamın benim üzerimde ne kadar hakkı varsa az önce hepsini ödedim.
Aha kamera beni buldu. Lafa gireceğim lan, durun. Efendim, tüm motor ustalarından önce haberim olduğundan kendimi hemen geliştirdim ve dünyanın borla çalışan ilk motor ustası oldum. İnternet kafe gibi düşünün. İlk olan yürür. Ben de yürüdüm gittim. Hatrı sayılır para yaptım.
Sezai Bey, konumuzla ne alakası var Allah aşkına lütfen ya.
Geçen yaz değerli eşim, biricik aşk çiçeğim Mabudem'i kaybettim. Artık bekar bir insanım yani. Tüm Türkiye'ye duyurayım dedim. Bundan daha iyi reklam mı olur? Yalnız mı öleyim ben? <laughs> Ne bakıyorsunuz oğlum? Öleyim mi lan ben? Lan karı öldü oğlum, öldü. Lan karı öldü. Karı öldü ya, karı öldü lan. Hala mı benim aşk hayatım tepki çekiyor? He? Öleyim ben o zaman. Öleyim o zaman ben. Öl, öl. Hey!
Şimdi böyle ünlüler parayı bulunca ne yaparlar? İlk iş karıyı boşarlar. Ben dünyanın en zengin insanı oldum. Gittim eski karımla evlendim. Ne kadar enteresan, ne kadar değişik bir karakterim. Bence bana özel belgesel yapın. Spin-off'um olsun benim. İsmi bile hazır. Bir de böyle düşün.
Neyse hanımefendi, son olarak benim eklemek istediğim şey şudur ki... Bu motoru hep Ali ve Metin Özdemir kardeşler yaptı diyebildiniz. Ama yanıldınız. Bu motoru bir grup huzursuz insan yaptı. Seslendirmeci ablamızın da söylemiş olduğu gibi ister adına kader deyin, ister başka bir şey. Doğru zamanda doğru yerde bulunan, farklı zayıflıkları, farklı yaraları olan ve fakat dünyanın geri kalanından da pek farklı olmayan bir grup huzursuz insandır bu motorun yapılmasını sağlayan. Yanlış anlaşılmasın. Bizler özel insanlarız. Huzursuzluğumuz da sadece bize özel falan gibi şeyler söylemek istemiyorum. Çünkü insan denen şey Özünde huzursuz bir canlıdır. Masallarını, öykülerini ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar diye bitirir. Ama bunu hayatına yani hikayesine taşıyamaz. Çünkü hep bir adım öteyi görmek ister. Hep merak eder, hep ilerlemek ister. Refahı ve huzuru ve mutluluğu ararken yetinmeyi yani şükretmeyi unutur ve kendinden büyük şeyler uğruna mücadele verir. Şükürler olsun ki bizim mücadelemiz başarıyla sonuçlandı. Borla çalışan motorun verdiği enerji ve ilham dünyaya yepyeni bir şevk getirdi. Artık azalan kaynaklar için birbiriyle savaşan bir toplum, bir tür değiliz. Tarih kitapları bizim neslimizden yaşadıkları coğrafyayı yok etme pahasına büyüdüler ve çöktüler diye bahsetmeyecekler. Aksine insanın kendini aşma çabasına yeni bir kaynak ve yeni fırsatlar sağlayan öncüler olduğumuzu söyleyecekler. Bir grup huzursuz insan dünyaya barış ve mutluluk getirdi diyecekler. Ve bu bizim hikayemizin mutlu sonu olacak. Ama açık konuşayım, ben halen biraz huzursuzum. Yani böyle bir sonu çapraşık hikayemizin finaline uygun görmediğimden falan değil. Hala emin olamadığım için biraz huzursuzum. Acaba diyorum herhangi bir icat, yeni bir keşif ya da yeni bir kaynak insanlığı sonsuz ve kesin bir mutluluğa götürür mü? Bugüne kurduğumuz mutluluk yarına kalır mı? Ya da tarih tekerrürden mi ibaret eder? Yoksa koca bir devranın düğümü bir grup huzursuzun bulduğu çözüme mi muhtaç kalır bilemiyorum. Bildiğim bir tek şey var. Seçimlerimiz ve eylemlerimiz hikayemize şekil verir. Ve her son yeni bir başlangıcın kapısını açar. Ve herkes mutlu sonları sever. Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin. Amin. Amin.
Madem bir daha görüşemeyeceğiz, o zaman söylemezsem çatlarım. Ali'nin bu uzun konuşması aslında bana yazılmıştı. Kıskandı, zorla o söyledi. Yoksa nerede onda o vizyon? Hep lobicilik işte.
Yani uzun lafın kısası kardeş payı bitmiştir.